Oo.
Biliyoruz, biliyoruz, seni bekliyoruz.
Sen oyna. Telefon.
He?
Sen bilmiyor musun?
Sen telefonla oyna.
Ayhan aç. Hadi kız söylesene. Bak para gelecek o köşeden yerde bir yerden para
Bilmez ki.
Hadi aa ben
kokusu geliyor.
Bilmez ki.
Kim verecek parayı?
Kimse.
Parayı kim verecek?
Kimse.
Abo, abo.
He.
Abo. Şu mu? Aykan amca. Aykan değil abi.
Hadi.
Ayhan.
Ya gitme Allah aşkına, gitme İbrahim kaleye.
Söyle.
Atamaz ki.
Söyle.
Abi sus, ben sana öyle yapacağım.
Yapma. Seni çekiyor videoya Selma. Selma'nı çekiyor.
Selma.
Gördün mü? Gördün değil mi?
Ha, ayağı değişti.
Ah ah ah.
Ve ayağını acıttın. Gittin amcaya şey yapacağım diye ayağını acıttın.
Ah ah otur. Bir kucakla Enes, bir kucakla bunu al. Al bu zili bir kucakla, bir
Ay.
Nereye vurdun?
göster, bir göster Elif'im.
Nereye vurdun?
Sen bir şey yoktu hani kaza oldu.
Oyna, oyna, oyna.
<laughs>
Ya dur ha?
Ne ayağını? Nerede vurdun?
Var mı nerede markette herhalde.
Yapma. Sen kendi kendine şey diyorsun. Saçını gel bağlayalım biz.
Ben şey gördüm.
Gel saçlarını yaktı sen.
Dur Elif ya.
Gel.
Bak bak. Elinde mi yok?
Bir dur ya.
Aman. Hep seni yemişler.
Her yeri sinek yeniyor.
Sinek
Bizi
İyi bırak
yemiş.
yemiyor, bunu yiyor.
top ben gideyim diyor.
Nasıl oluyor?
Kanı şeydir. İbrahim de mesela, İbrahim'e mesela pire
Hep bunu yiyor.
Ne zaman yedi anne beni sinek ya?
soktuğunda böyle İbrahim böyle pire kabartıp Selman öyle yapmıyor.
Allah.
Selman etkilenmiyor şimdi. Eskiden Selman etkileniyor, şimdi etkilenmiyor.
Hep bunu yiyor yazık. Vücut.